Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Ve Arkham'la devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yetmiş bir, yüzde yetmiş birdeyiz. Yani oyunun seksen dört... Affedersiniz, kedim bağırmaya başladı. Evet, sorunu çözdüm. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar, yet-, yüzde yetmiş birdeyiz. iki yüz on bir tane şey toplamışık arkadaşlar. Ve şimdi devam ediyoruz hikayeye. Geçen bölüm arkadaşlar, eyvah.
What do you think you can do, Batman?
Ha, şöyle bir şeye bakıyorum. Evet, bilerek buraya gelmişim ben.
I am everywhere. My babies know your every
Bilerek mi gelmişim?
move.
Yok, gelmemişim bilerek.
You and your kind are arrogant enough to think you can destroy us. You will fail, and we, we will become the most powerful force on the planet.
Şeye bakıyorum da arkadaşlar. Ee, evet. Bu bölümde, e, pek bir soru işareti alamayacağız arkadaşlar. Şöyle bir şey olacak. Ee, Poison Ivy ile savaşacağız. Poison Ivy, Ivy ile savaştıktan sonra arkadaşlar, e, devam edeceğiz, e, şeye, bulmaca şeyine ve hatta belki de iki, belki üç bölüm kaldı arkadaşlar oyunun sonuna doğru. Hani oyunun bayağı bir yanında ge-, şey yaptık. Aslında bulmaca dedim de dişleri almayı unutmayalım arkadaşlar. Hop. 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 Evet. Evet ya, neredeyse aldık şeyleri. Şeylere bakıyorum da arkadaşlar.
You will pay, Batman, for hurting my babies.
Oh, God. Does she ever stop going on about those plans of hers?
When I finish with Batman, I'll be coming after you, Joker.
Will you really? Now that's gratitude, isn't it? <laughs> Women. You give them presents, experimental chemicals, and nice costumes, and they still turn on you. Well, good luck to you, Toots. I got an army, a city-sized dose of Titan, and a bag of weed killer. Come and find me when you're done with Bat Brain. Ooh, it'll be fun. You can bring the wine. I'll make the salad.
Ve burada arkadaşlar, aa, olmadı.
Uzaktan kontrollü Batarang'ı kullanacağız. Doğrusu çoktandır kullanmadım bu oyunu. Hatta bu seride hiç kullanmadım arkadaşlar. Hiç kullanmadığım bir eşya ama
It's rude to keep a girl waiting, Batman.
bir bakıma da arkadaşlar kullanılacak pek bir şey yok bunda yani. Şimdi bu oyunda tek yapabildiğiniz şey, e, kontrol etmek şeyi, Batarang'ı. Kontrol ettikten sonra da arkadaşlar tek yapabildiğiniz. Aa, Line Launcher'ı kullanmalıydım lan. Hani gördünüz, kontrol ettim. Hadi lan. Pin bir şeye. Diğer oyunlarda bayağı bir kullanacağız bu şeyi arkadaşlar ama burada güzel bir tane şey var. Hatta bir tane bir achievement var ve ben o achievement'ı hala almadım. Tek yapmanız gereken geri dönmek arkadaşlar Batman'e doğru. Batman'e geri döndüğünüzde abi kontroller şey. Hani Batman tutuyor kendi Batarang'ini arkadaşlar. Bu şeyi diğer oyunlarda birazcık daha iyi çünkü diğer oyunlarda böyle bir e, düğme kombinasyonu var arkadaşlar. Doğrudan dönebilirsiniz şeye. Batman'e abi. Ah, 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 ah. E, gö gö yine göre görünmüyor lan. Gösteremiyorum güzel bir şekilde burada. Belki de düz bir alanda göstersem daha iyi olur. Ah. Oha. Beni takip et şerefsiz. Ha, bakalım şöyle bir deneyelim ya. Ve bayağı bir uzağa gidiyor. Hani görüyorsunuz arkadaşlar. Çok harika bir olaydı. Bunu aslında kendim öğrendim çocukken daha arkadaşlar ama bir şey yapmayı unuttum size göstermeyi. Ve o zaman tabii ki de korsan yüklediğim için oyunu arkadaşlar bilmiyordum öyle bir achievement'ın olduğunu. Ben burada bir yerde diş görmedim mi? Riddler bulmacası. on tane diş, altısına şey yapmışık arkadaşlar. Sanki gördüm lan. Emin değilim. altı tane sekiz tane oldu öyle mi? Ee... Ha evet, yani on tanesini bulmuşuk arkadaşlar. Ben de diyorum gördüm bir yerde ama.
Ve burada arkadaşlar hani bazı soru işaretlerini alabilirsiniz gene de arkadaşlar şuradaki alanlarda. Ama şöyle bir şey var ki Ivy'nin çiçekleri o kadar bize sataşıyor ki canımızı sıkıyor resmen burada. Ha bu arada gördünüz, buradaki işimiz bitti arkadaşlar, Arkham Adası. Ee, diğer yerlere doğru gidiyoruz. Ama Ivy'nin çiçekleri o kadar yolumuzu bloke ediyor ki arkadaşlar hiçbir şey yapamıyoruz hani.
So you're here at last. Do you like what I've done with the place? My babies are growing, Batman. Come and see.
Evet abi, e, çok yanlış şey yapıyor o bebekler olayı ya.
Stop it!
Ve burada arkadaşlar Ivy'nin canı yanıyor. Canı yanıyor derken bayağı bir üzülüyor bebeklerini öldürdüğüm için. Ve benim söylemem de pek iyi bir şekilde değil bebek öldürmek olayı ama bildiğiniz ölümcül bitkileri öldürüyoruz arkadaşlar. O yüzden insanlığa yardım ediyoruz. Batman'in yaptığı gibi. Ha.
Are you hungry, my poor babies? Eat and grow strong.
Yani bayağı bir değişiklikler oluyor arkadaşlar. Böyle bir çiçe- çiçekli olaylar. Nasıl desem.
They've done nothing to you!
Sana hiçbir şey yapmadılar. Ee. Abi beni öldürmeye çalışıyorlar ama iyi değil bu.
Ah!
Evet. Ee, yavaş yavaş alıyoruz arkadaşlar. Teker teker bayağı bir. Aa, ve aa, belki de oraya gidemezsiniz şimdi ama neyse arkadaşlar. O, zaten oraya gitmemize gerek de yok doğrusu.
Every plant you kill, Batman, just makes me angrier.
Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Wayne Tech'ten evet sadece bir tane upgrade'imiz kaldı. O yüzden şey yapmayacağım. X P için bunları kasmayacağım, bu bitkileri arkadaşlar.
Are you ready for me? Do you think you can handle me?
Ve abla sağ olsun bize yolu açıyor.
I'm waiting in here. Come to me.
Yani sağ ol yenge, ne diyeyim. Ve evet, burada da bayağı bir şey bitirdik arkadaşlar. Ha, görüyorsunuz iki tane bulmacamız kalmış haritada. Riddler bulmacalarına şey yaptığımızda, bahçeye geldiğimizde
<laughs> Puzzling, isn't it?
iki tane olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani yavaş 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 oraya geliyoruz. Ha, ve burada yapacağımız şey Line Launcher. Emin değilim bitki bize saldırabilecek mi? Ama Line Launcher'dan inebilirsiniz arkadaşlar.
I'll kill you for that, Batman!
C T R L'ye bastığınızda adam atlıyor Line Launcher'dan ve beni belki de görmüşsünüzdür. Bu taktiği bayağı bir uyguluyorum ama neyse. Ee, diş arıyordum da arkadaşlar, unuttum ki dişleri artık şey yaptık, e, aldık.
Come to me. Ivy's waiting.
Yuhu, tentacle.
I've got myself a little security, Batman. They'll just die if anything happens to me.
Abi neden combo şey yapmadı ya? Ve burada arkadaşlar güleceğim çıkıyor. Çünkü bu şeyleri bu adamlara yapabilirsiniz. Bu hareketleri diyelim arkadaşlar. Ay, aa, çok komik abi. Bu hareketleri bu adamlara yaptığınızda hani adamın bildiğiniz kolunu kırdık. Buraya daha sonra geldiğinizde arkadaşlar adam burada oturuyor. Aa, bir şeyler olmuş bana lan, seninle savaştığımı hatırlıyordum. Neden öyle bir rüya görüyordum gibilerinden. Bayağı komik oluyor. Ve burada da arkadaşlar hani bitkileri görüyorsunuz, bayağı bir şey yapmışlar. Ve işte şöyle diyorum arkadaşlar, yolumuz kapalı. Hani buradaki bulmacayı şu anda alabilirim ben. Bütün eşyaları sahibim. Ama alamıyorum. Neden? Çünkü yolum kapalı arkadaşlar. O yüzden Ivy savaştıktan sonra Ivy ile savaştıktan sonra bunu çok komik buluyorum burada. Adam kafasını olmaması gereken yere sok. Neyse, Ivy ile savaştıktan sonra arkadaşlar bulmaca avına başlayacağız. Hani bütün bulmacaları yavaş yavaş almaya başlayacağız.
I won't let you destroy it, Batman.
I told you to go to your cell.
I was a fool. I thought the plants were in pain. Now I realize they were evolving, growing stronger. And now we'll grow together. Mm. Gotham will be mine.
Ve arkadaşlar öncelikle boss hakkında birazcık konuşalım. Boss, bu boss bayağı benim için şey ya, hani ba- her saldırısından kaçamıyorum arkadaşlar bazen şey olarak hani. Aa, can sıkıcı bir olay. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, bu videoyu aslında ba- e, şurada başka bir şey için durdurdum. Eğer Titan insanları şey yaparsa, hani insanlara enjekte ettiğinizde böyle acı çekiyorlar dönüşüm sırasında arkadaşlar. Hani burada da bitkilerin öyle olduğunu şey yaparsak ve ayrıca adamların gördüğünüz arkadaşlar nasıl hani kemikleri dışa doğru çıkıyor, hani burada da öyle bir olay var mı acaba, böyle nasıl desem iç organları bitkilerin dışarı çıksın. Ama neyse, yeterince şey yaptım, konuştum ben.
Ve burada arkadaşlar Ivy'nin birkaç tane saldırısını görüyorsunuz. Şu bitkiler böyle şey yapıyorlar arkadaşlar ve
I'll choke the life out of you.
hani şey yaptım arkadaşlar, yakalandım bilerek. Bilerek değil de bayağı bir istemeden oldu ama neyse, en azından görmüş oldunuz.
Give in to a more powerful force, Batman.
Burada arkadaşlar spor ateşine başlıyor ve yapmanız gereken şey, e, kafesi açtığında, kafes diyorum ben aslında ama Ivy korumasını kaldırdığında arkadaşlar bir tane bir batarang atmalısınız. Ve siz atarsanız bile batarang'ı arkadaşlar korumasını açmıyor Ivy. O yüzden beklemelisiniz. Açtığında hemen bir tane bir batarang atın arkadaşlar, sonra gene kaçmaya başlayın. Ve bu şeyden tabii ki de korkun arkadaşlar. Hani bayağı bir can sıkıcı oluyor. Gerçi ilk başta boss kolay arkadaşlar. Bunun birkaç tane evresi var diyelim. Ve en kolay yöntem bulduğum arkadaşlar koşmak. Hani burada şey yapabilirsiniz. Zıplayabilirsiniz ee, sağa sola ama nasıl desem zıplayana kadar Batman animasyondan çıkana kadar diğer e, sporu ateşliyor. Ve diğer sporu ateşledikten sonra arkadaşlar hani bayağı bir zaman kaybediyorsunuz. Hani bu zıplamayı sadece şu saldırıda kullanmanızı te-, e, tavsiye ederim ya. Hemen şöyle ortadan kaçın. Çünkü koşarsanız eğer bazen tam zamanında şey yapamıyorsunuz. Saldırıdan kaçamıyorsunuz. Ama neyse, bekliyoruz şu anda. Hoppa.
You cannot beat Mother Nature, but she can destroy you.
Ve ona saldırdıktan sonra arkadaşlar makinalı tüfek gibi bize ateş ediyor. Evet, gördünüz, şimdi vurdu bana. Ee, böyle vuruyor bazen bana ya. Hani nasıl desem, şey zamanlamayı tam ayarlamış değilim. Ve burada bekledi, hani bilerek bekledim arkadaşlar. Gördüğünüz şey yaptı. Ah, yanlış yere kaçtım. Bilerek, e, şey yapmadım, saldırmadım beklemek için ama gördüğünüz bir zaman tanımıyor a-, a-, abla size ya. Yenge saldırıda her zaman. Ama neyse. Bir dahaki sefere alacağım. Ve makinalı tüfek arkadaşlar her zaman ona saldırdıktan sonra geliyor. İki taraftan da size saldırıyor. Ve burada canını, ilk canını tükettiğinizde arkadaşlar yanına gidiyorsunuz şu, şu çiçekten. Patlayıcı jeli kullanıyorsunuz. Adam bir tane bir imza atıyor şuraya. Ve imzayı attıktan sonra Hani bildiğiniz boşanma davası böyle bir şey oluyor herhalde.
You're just making me angry.
<laughs> Ama eee, şaka bir yana arkadaşlar, bayağı bir şey ya. Ah, animasyon.
I need help here, boys. Caught like a bat in a trap.
Ve aa, evet, işler birazcık daha zorlaştı arkadaşlar. Boşanma davasından sonra bize başka adamlarla saldırıyor yani. Ama güzel bir şey şu ki bu adamları da şey yapabilir, eee,
My plans will tear you and your precious Gotham to shreds.
etkileyebilir saldırıları. Ah, yani kaçamıyorum arkadaşlar, ne diyeyim. Ama makinalı tüfek olayı hala var. Nasıl desem, ikinci saldırıdan hemen sonra ikinci saldırıda normalde açıyor e, kafesin önünü diyelim. Kaf en azından kafes gibi şey açıklayabilirim sadece ya. Aa, diğer adamı saldırmak istedim arkadaşlar.
Keep hitting him! Ivy wants him stopped.
Evet. Hala almadık mı bunu? Adamlara bakmıyorum bazen ya. Daha çok e, boss'ta şeyim. Evet. Hani bu olayda, bu aşamada arkadaşlar ikinci saldırıdan sonra hemen bize saldırıyor. Ve bayağı bir zor buluyorum ben en azından ondan eee, şey yapmayı. Kaçmayı diyelim ya. İkinci saldırıdan sonra.
Don't let him hit you!
Al lan. İşte saldırı animasyonunda arkadaşlar şey yapamazsınız ya.
I am stronger than you, little man.
Ve görüyorsunuz artık daha hızlı bir şekilde saldırıyor arkadaşlar. Canı azaldıkça böyle bayağı bir e, depresyona giriyor ve her şeyi yok etmeye başlıyor.
He's trying to hurt me.
Ve aa, aa, Ah, combo sistemi beklemeye de gelmiyor birazcık arkadaşlar. Diğer oyunlarda pek öyle bir şey yok ya. Birazcık daha şey combo sistemi. Nasıl?
Feeling the pressure?
Aa! Konuşurken şey yapmadım ya. Dikkatim dağıldı. Ne yapalım? Uh, neredeyse gene aynı hareketi yapıyordum. Başka yere bakarken arkadaşlar. Evet. Ve bu sefer gerçekten gerçek imzayı atıyoruz arkadaşlar.
Batman! I know it's been a long, hard night, but good news! The party's about to start. We've got something for everyone. Music, dancing, chemicals that create monsters. You don't want to miss it. So get your ass over to the cell block or you'll miss your final surprise.
Evet. Aa, evet, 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 evet. Öncelikle haritaya gidelim. Ee, harita. Ve oyunun başından beri arkadaşlar hapishanede şey yapmadık. Hani siz söyleyin. Ee, şöyle diyeyim arkadaşlar, görüyorsunuz burada hapishane. İçeride hani şuraya geldiğimizde Joker'in televizyonuna bakıyorduk arkadaşlar. Joker'in televizyonuna baktığımızda da böyle her defasında başka bir şeyler, bir şey söylemek istiyordu adam. Hani söylüyordu da zaten de. Ve burada arkadaşlar artık oyunun sonuna geldi gibi bir şey. Yani burada başka bir alan açılıyor arkadaşlar. Ve hani oyun bu kadardı arkadaşlar. Yani ben ne bileyim daha uzun bir şekilde hatırlıyordum oyunu ama ya işte bayağı hatırladığım şeyler yanlış çıktı bu oyun hakkında ya. Nasıl desem. Çok çok daha iyi olduğunu hatırlıyordum bu oyunun ama gene de kötü bir oyun değil arkadaşlar. Hiçbir şekilde kötü bir oyun değil.
Aa, ve geldik buraya. Buraya geldiğimizde arkadaşlar buradan şey yapamayız. Botanik bahçelerine falan ve burada birkaç tane eşya var. Ve diğer bölüm arkadaşlar eşya şeyi olacak. Hani bulmaca, bu Riddler olayını tamamen çözeceğiz gibi bir şey arkadaşlar. Buradaki eşyaları alacağız.
Hi diddle diddle, time for a riddle.
Ee, diğer şeyleri alacağız. Hani öyle bir bölüm olacak. Yavaş, sakin bir bölüm olacak arkadaşlar. Pek şey bir bölüm olmayacak, siz söyleyin. Ha, patakütalı bir bölüm olmayacak. Ama neyse. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni bölümüne, ee, beğeni bölümüne diyorum. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.